Bu film size oldukça tanıdık gelecek. Güney Kore filmi Dört Duvar, metropollerde hayat mücadelesi veren çoğu insanın yaşadıklarını yansıtıyor. Dört duvar alabilmek için deliler gibi çalışan, annesinin tarlasını ipotek ettiren, kredi borcuna giren No Woo-san'ın hikayesi aslında hepimizin hikayesi. Beton rejimine teslim olmuş ana kentte hayalini kurduğu daireye sahip olduktan sonra ofisteki arkadaşlarının dalga geçtiği gibi bir ev fakiri olarak yaşayan genç adam aslında 84 metrekarelik bir kabusa hapsolur. Komşu katlardan gelen ve neredeyse hiç durmayan seslerle hayat cehenneme döndüğünde hikaye de genişlemeye başlar. Bir üst katta oturan belalı bir adam ve en üst dairedeki emlak spekülatörü yöneticinin planları dehşetengizdir. Film, izole hayatların huzursuzluğu içinde yozlaşmış sistem döngüsünü mükemmel aktarırken gerilimi, gizemi ve şiddeti de sürekli yükseltiyor. Meğer 4 Oscar ödüllü Parazit filmiyle de dikkatimizi çeken Seul'deki emlak krizi ve yapılardaki kalite sorunu bize yabancı değilmiş. Güney Kore'de 2024 verilerine göre hane halklarının %75'i ses yalıtımı zayıf apartmanlarda yaşıyor ve katlar arası gürültü şikayetleri ciddi bir toplumsal sorun haline gelmiş durumda. Kapitalizmin temel problemlere çözüm üretmeden bireysel hırsları körükleyerek her şeylerini riske atan insanları bu cendereye sıkıştırması mutsuz hayatları yaygınlaştırıyor. No Woo-san'ın başına bela olan eviyle ilgili sorunlardan kurtulabilmek için riskli bir finansal yatırıma yönelmesi ve çıldırtıcı gürültünün kaynağını bulamaması umutsuzluğunu derinleştiriyor. Evinin zemininde yatıp kalkan bu ev sahibi yoksul adam, stres, kaygı, paranoya sarmalında modern yaşama isteğinin kurbanıdır artık. Dört Duvar filmi gürültüyü aynı zamanda bir metafor olarak kullanarak hırsları, bencillikleri ve borçları içinde bocalayanları tam bir iç kaosa sürükleyen düzeni anlatıyor. Gürültü, sistemi besleyen iç karmaşamız aslında. Yönetmenler Kim Tae-jun ve Sharon S. Park, yüksek binanın bir dairesindeki problemden yola çıkarak bir dizi alt hikayeyi de bünyesinde barındıran ilginç bir sosyal eleştiriye imza atmışlar. Soğuk renk tonlarına sahip evinde çıldırmanın eşiğine gelen genç adamı oynayan Kang Ha-neul filmi baştan sona sürüklerken karakteri hiç de sempatik değil. Sonuç olarak o da birçoğumuz gibi sisteme battıkça insani güzellikleri törpülenenlerden biri. Hayatlarını dört duvara bağlayan herkesin ilgisini çekebilecek bu filmin biraz uzun ve dağınık olduğu notunu da düşeyim.